Modern şehirciliğin olmazsa olmaz, vazgeçilmez şartı sağlıklı akan bir trafik sistemidir. Bu sistemi biz başarılı bir şekilde Ordu'da kurmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili çok önemli 6 tane kavşak yaptık. Trafik hiç aksamadan akıyor. Ordumuzun doğu ile batıyı birleştiren en önemli köprüsü Melet Köprüsü'ydü. Tek bir köprüden bütün trafik akıyordu. Gelir gelmez 236 metre uzunluğundaki ikinci Melet Köprüsü'nün yapılmasını sağladık. Ve bu aşağı yukarı bir 20 milyon liralık bir projeydi. Ve bu projeyle hem doğu batı ikinci bir köprüyle daha rahat trafik akışını sağlamış olduk. Hem de Şehit Birol Yıldırım yoluyla, ki bu 5 kilometrelik bir yol, yeni yaptığımız bir yol. Bununla hem çevre yolu hem sanayi hem de yeni otogar birleşmiş oldu. Hem şehirler arası trafik rahatlamış oldu hem de şehir içi trafikte hemşehrilerimiz çok büyük bir avantajı yakalamış oldular.